Merhabalar sevgili Otodolu takipçileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Oğuzhan.
Ben Bedirhan, merhabalar.
Bugün sizlere Ünye Havalimanı'ndan sesleniyoruz.
Peki neden Ünye Havalimanı'na geldik? Bugün yepyeni bir video serisine başlıyoruz. Video serimizin ismi Sürüş Rehberi olacak.
Sürüş Rehberi serimizle birlikte sizlere sürüşe dair her şeyi anlatmaya çalışacağız. Bu anlatımlarımızı kaçırmamak için aşağıdan hemen kanala abone olmayı unutmayın.
İsterseniz gelin Sürüş Rehberi serimizin ilk videosuna geçelim. İlk videomuzda sizlere doğru oturuş pozisyonu nedir, koltuk ayarı nasıl yapılır ve ayna ayarlarından bahsedeceğiz. Hadi gelin. Evet, şimdi sizlerle birlikte doğru oturuş pozisyonu nedir, koltuk ayarı nasıl yapılır, direksiyon ayarı ve ayna ayarlarından bahsedeceğim. Bunun için yanımda iki tane güzel seçenek var, görüyorsunuz. Ben solumda duran bir beş dizel üniteli Clio Sport Tourer'ı seçmeyi düşündüm. Bu araçla birlikte size daha iyi anlatacağımı düşünüyorum. Çünkü biraz daha yere yakın yapısı var ve ben yere yakın sürüş yapmayı seviyorum. Bunların tüm detaylarına zaten içinde de bahsedeceğiz. Hadi gelin. Evet, Clio'nun içine bindik. Şimdi size doğru oturuş pozisyonu nedir ondan bahsedeceğim. Yani doğru oturmazsak başımıza ne tür şeyler gelir, doğru oturuşun öneminden bahsedeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi doğru bir oturuş pozisyonunda değilim. Tamamen farklı bir konumdayım şu anda. İlk olarak koltuk sürgü ayarından bahsedeceğim. Şu anda pedallara çok uzağım. Şöyle bastığım zaman debriyaja görüyorsunuz zar zor yetişebiliyorum ve debriyaja bastığım anda ayağımın konumunu görebiliyorsunuz, düz bir şekilde oluyor. Eğer ben bu şekilde arabayı kullanırsam ve herhangi bir kaza anında bu ayağıma güç binecektir ve ayağım direkt kırılacaktır. Yani bu şekilde oturmak kesinlikle yanlış ve herhangi bir ani durumda frene basma gücüm, yani ayağımın frene, fren pedalına ilettiği güç çok sınırlı olacaktır. Yani tam anlamıyla güç alamayacağım. Şu şekilde çok fazla yetişemiyorum frene. O yüzden bu tip durumlar için doğru oturmak çok çok önemli. Yine aynı şekilde direksiyona da bayağı uzağım şu anda. Herhangi bir acil bir durum manevrasında ben kontrayı rahat bir şekilde veremeyeceğim. Çünkü direksiyona şu anda bayağı uzağım. Yüksekliğini de hatta şöyle değiştireyim sizin için. Rahat bir şekilde tutamıyorum direksiyonu ve herhangi bir önüme köpek çıkar, işte acil bir durum olur. Bu tip durumlarda direksiyonu, arabaya kesinlikle hakimiyet kuramam ben bu şekilde. Yine vitesin konumu da aynı şekilde, vitese de uzağım. Vites atarken de vites kaçırma gibi durumlar olacaktır. Bu da şanzımanınıza, vites kaçırdığınız durumlarda şanzımanınızın bozulma ihtimalini artırır. Buraya zarar verebilirsiniz. Doğru oturuş pozisyonuna nasıl başlarız? Nereden başlamalıyız? Hemen şu an ben tamamen farklı bir pozisyondayım ve bu arabaya yeni binmiş gibi kendimi ayarlayacağım. Sizle birlikte ayarlıyoruz. Öncelikle kendi boyunuza göre eğer varsa kullandığınız aracın koltuk yükseklik ayarını ayarlamalısınız. Ben kendi boyuma göre ayarlıyorum.
Bu koltuğu indirdiğim zaman en dipteki pozisyon benim rahat edebileceğim pozisyon şu anda. Bu koltuğu en dibe indirdim. <clears throat> Şimdi pedallara göre kendimi ayarlamak istiyorum. Şöyle biraz koltuğu ileri doğru çekeyim. Şu anda gördüğünüz gibi debriyaja bastığım zaman burada bir geniş açı oluşuyor ve herhangi bir darbe anında şu şekilde gördüğünüz gibi dizim çok rahat bir şekilde kırılabiliyor. Yani az önceki gibi hani şu şekilde düz bir şekilde durursa buradan gelen kuvvet direkt dizime iletecektir ve buradaki eklemi kıracaktır. Şu şekilde olduğu zaman şu şekilde doğru pozisyondayım ve dizim esneyebiliyor. Eklem kendi hareketini yapabiliyor burada ve frene de çok rahat hakim olacağım. Şu anda araba çalışmadığı için fren şişti. O yüzden şu an tam dibe basamıyorum ama bu şekilde çok rahat fren pedalına güç uygulayabileceğim. Koltuğumuzun yükseklik ayarını ayarladık. İleri geri ray, e, sürgü ayarını ayarladık. Pedallara göre kendimizi konumlandırdık. Şimdi de sırtımızı ayarlıyoruz. Ben genellikle dik bir oturuş pozisyonu seçiyorum. Daha iyi arabaya hakim olabilmek için. Şu an baktığım zaman şu pozisyon benim için iyi bir pozisyon olabilir. Sırtınızın dik olması çok önemli ki geri şu anda bozuyorum. Geri yaptığım zaman yine araca hakimiyetim kaybolacaktır. O yüzden koltuğu şu anda ideal pozisyonuma getirdiğime inanıyorum. Şu şekilde koltukla artık işim bitti diyebilirim şu noktada. Tabii ki daha iyi bir arabanız varsa baldır destek vesaire gibi bel desteğini de ayarlayabilirsiniz. Bu araçtaki koltuğun ayarları bu kadardı. Bunlar ayarlamış olduk. Şu anda gayet iyi vites atabiliyorum. Vitese göre elimin konumu çok iyi. Keza el freni vesaire gibi konumlar çok iyi. Evet, ne kaldı? Direksiyon ayarı. Şimdi direksiyon yükseklik ayarını, önce yükseklik ayarını ayarlayalım. Gözümüzle baktığımız zaman şu üst kısım direksiyonun şu üst kısmına gelebilir. Yani kadranı tam hakim bir şekilde görebilirsiniz. Yani kadranda neler olup bitiyor, devri, hız göstergesini ve aşağıdaki yanan uyarı ışıklarını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ki yanlış bir şekilde ayarlarsınız direksiyon pozisyonu. Diyelim ki bu şekilde ayarladınız ve kadranın alt taraflarını göremiyorsunuz. Orada herhangi bir yağ uyarısı vesaire verdiği zaman siz bunu fark edememiş olabilirsiniz. Yanlış pozisyonda kullanırsınız eğer direksiyonu. Kırmızı alarm verecek uyarıları görme, görmediğiniz için bu aracınıza zarar verecektir. Yani aracınızı durdurmanız gereken durumlar olabilir. O yüzden direksiyonumuzda kadranı tamamen görmemiz çok önemli. Yükseklik ayarını ayarlıyorum. Şuradan baktığım zaman kadranın en alt kısmı, üstten de baktığım zaman en üst kısmı, yani kadranı tam olarak tamamen görebiliyorum ben şu anda direksiyonu ayarladığım zaman. Şimdi eğer varsa direksiyonun derinlik ayarını da ayarlayacağız. <clears throat> Bu araçta var o. Derinlik ayarını da şu şekilde yapabilirsiniz. Omzunuzu tamamen koltuk e, sırtlık ayarını ayarlamıştık. Tamamen koltuğa yaslıyorsunuz. Yasladığınız zaman direksiyonu kendime çekiyorum. Şu şekilde.
Bileklerimin şu kısımları direksiyonun üst kısmına gelecek şekilde ayarlıyorum. Şu şekilde görebilirim. Kilitliyorum direksiyonumu buradan. Şu anda çok rahat bir şekilde direksiyona hakimiyet kurabiliyorum. İsterseniz bir çalıştırıp deneyelim. Aracımı çalıştırdım. Bu şekilde herhangi bir önüme engel çıktığı zaman, olağanüstü bir durum olduğu zaman kaçış manevrasını çok rahat bir şekilde yapabileceğim. Yani bu dokuz çeyrek tutmanız da çok önemli direksiyonu. dokuz çeyrek neden diyorum? Sola gideceğiniz zaman bu elinizden kuvvet alıyorsunuz ve bu şekilde çok rahat döndürebilirsiniz. Sağa da döndüreceksiniz direksiyonu, bu şekilde kuvvet alabilirsiniz. Yani buradan tuttuğunuz zaman ya da böyle tuttuğunuz zaman iki tarafa eşit kuvvet uygulayamazsınız. O yüzden eşit kuvvet uygulamanız için direksiyonu dokuz çeyrek tutmanız çok önemli. Bu şehir içi kullanımlarında da tam tur döneceksiniz. Buradan geri alıyorsunuz direksiyonu. Bu şekilde devam ettirebiliyorsunuz. Yani dokuz çeyreği devam ettirmek önemli. Şu anda direksiyonum hazır. Pedallara çok rahat bir şekilde erişebiliyorum. Gaz pedalına, fren pedalına. Vitesin konumu da gayet istediğim pozisyonda, en dipteyim. Ve sürüşe çıkmadan önce emniyet kemerini de takmayı unutmuyoruz. Tabii ki emniyet kemerimizi de taktık. Şu an oturuş olarak hazırım. Direksiyonum hazır, koltuğum hazır. Her şeyle, emniyet kemeriyle de sürüşe hazırım. Peki neyi unuttuk? Ayna ayarları. Öncelikle dikiz aynamı ayarlıyorum. Bu ayna şu anda yanlış pozisyonda. Kendim sürüş pozisyonuna geçtiğim zaman, yani arabaya oturduğum zaman, yaslandığım zaman buradan şu anda yine yanlış ayarda. Çünkü buradan baktığım zaman doğruydu. Sürüş pozisyonuna geldim. Aynanın açısı değiştiği için, yani kendi açım değiştiği için bu şekilde ayarlayamadım. Tekrar bir düzeltme ihtiyacı hissettim. Şu şekilde sola çekiyorum. Şu anda baktığım zaman arka camın yüzde yüzünü bu aynada görebiliyorum. Yani simetrik bir şekilde. O arka camın tam orta kısmı benim aynamın orta kısmına denk geliyor. Yukarı aşağısını da biraz ayarlayayım. Evet. Şu anda milimetrik ayarladım. Yani aynanın tam ortası, arka camın tam ortasında, yükseklik ayarı da aynı şekilde, eğim ayarı. Şu anda arka cama tam olarak hakimim ve arkadan gelen arabaları çok rahat bir şekilde görebilirim. O yüzden ayna ayarı bu noktada çok önemli. Sol taraftaki aynayı nasıl ayarlamalıyız? Burada aracımızın, yani aynanın yüzde onluk kısmında aracımızı görsek yeterli. Bu da neden? Şimdi aracımızın arka tarafının bittiği kısmı şerit olarak referans alabilelim. Yani biz hangi şeritte gidiyoruz onu referans alabilmek için arabamızın son bittiği kısmı aynamızdan birazcık görsek olabilir. Onun dışında zaten yan şeritleri görmek için bu ayna önemli. Aracımızın yüzde onluk kısmını görebileceğimiz şekilde burayı, aynayı ayarlıyorum. Ve ayna ne çok yukarı bakacak ne de çok aşağı bakacak. Yani aracın seviyesinde olması lazım ki diğer arabaları görebilirsiniz. Çok yukarı baktığı zaman havayı görürsünüz. Bunun bir önemi yok. Çok aşağı baktığı zaman da yolu görürsünüz. Bu kesinlikle sizin işinize yaramaz. Yan aynayı da bu şekilde ayarlıyoruz. Tabii bunları böyle ayarlarsanız açı tutmaz. Bu şekilde kontrol etmeniz lazım. Doğru oturuş pozisyonunda olduğunuzu bakıp kontrol etmeniz lazım. Evet, aynalarımızı ayarladık. Koltuğumuz ayarlı, direksiyonumuz ayarlı. Artık sürüş için bir engel kalmadı. Emniyet kemerinizi de mutlaka takmayı unutmayın. Tekrar hatırlatalım bunu. Evet, ehliyetiniz de varsa şimdi sürüşe çıkabilirsiniz.